Evet, herkese tekrardan merhabalar. M S Ü açıklanmış şu şekilde, e, saat bire geliyor. Tabii ki ben baktım, on bir gibi açıklandı çünkü. Şimdi bir daha bakacağız. E, beraber bakalım diye çekiyorum videoyu. Bir de işte bazı Y K S'de hedeflerim var. Şunu şu kadar arttırma hedefim var. İşte bu videoya dönüp gerçekten arttırabilmiş miyim? İstediğim yere gelebilmiş miyim? Ona bakacağım. Öncelikle söylemem gerekiyor. Şunu söylemem gerekiyor. Benim moralim bozuldu biraz. Moralimin bozulma nedeni, ben daha yüksek hesaplamıştım. En kötü ihtimal doksan bir bekliyordum. doksan dört de olabilir diyordum. Ama seksen dokuz geldi. Yani en kötü, en kötü ihtimal dediğim şeyden bile aşağıda geldi. O biraz moralimi bozdu. Bir de inanılmaz bir yığılma var. Ben iki net fazla yapsam ortalama yani hemen hemen on bin kişi ileri atıyorum iki üç nete. O da bayağı moralimi bozdu. Daha iyi yapabilirdik, daha yüksek. Yani ya beklentiye göre bir moral bozulması oldu. Şimdi ben açtım şeyi. T C'm gözükmesin diye şöyle açtım. En baştan başlayalım. otuz dörde altı Türkçe. otuz beşe beş bekliyordum. İşte bir soruya yanlış bakmışım. Ama yani genel olarak Türkçeyi beğenmedim. Kötü bir net değil. otuz iki buçuk gayet iyi bir net. Yani normalde denemelerde de öyle yapıyorum ama bunu da hem dil bilgisini fullledim. Hem de, e, paragrafı rahat gelmişti. Ona rağmen altı yanlış. He, özellikle son yirmi soruda bir dört beş tane yanlışım var. O biraz moralimi bozdu bu arada. Yani bu kadar rahat geçen bir Türkçe'de bir tık fazla yanlışım gelmiş paragrafta. Yani dil bilgisinden falan gelse çok umursamam. Ama yani iyi geçen paragrafta bu kadar gelmesi bir tık moralimi bozdu. Sosyal. Sosyal normal bir sosyal yani. <clears throat> M S Ü sosyali. Daha iyisini yapabilir miydim? Belki dindeki soruları yapsaydım daha iyi olabilirdi de yani bu kadarmış. Yani sosyal dediğim bu. Yine yani M S Ü sosyali belli zaten. <clears throat> Ben gidip de normal girdiğim denemeler gibi on beş üstü sosyal yapamam. Yani on bir yine fena sayılmaz aslında. Tarihimizi iyi yaptık. Orada sesim çatallanıyor gibi hissediyorum. Onun nedenini çözemedim. Hasta falan da değilim. Neyse, sosyal yani diyeceğim bir şey yok. Bu arada Türkçe'de hedefimi söyleyeyim. Türkçe'de hedefim otuz beş üstü yapmak. Onun üzerinde biraz deneme çözümü falan. Zorlayacağız Türkçe'de. Sosyalde de hedefim on beş, on beş üstü. O öyle bir şey. E, matematiğe gelelim. Matematik ciddi manada kalan zamanda en çok zamanı bu arkadaş, hatta bu iki arkadaş ayıracağım. Türkçe ile matematiğe. Yani fenimiz zaten belli bir noktada da Türkçe ile matematikte sıkıntılarımız var. Ama yani fende de pratik lazım. O zaman gidiyor. Matematiğe etkiliyor. Ya bakalım T Y T özelinde çalışmalar yapacağım günlük olarak. Zaten az buçuk bir konum kaldı. Şu analitik bitseydi, şu analitikle fiziğin son kısmı. Ya kurtulsaydım rahat rahat böyle, e, belli bir şey eşliğinde çalışsaydım güzel olacak. Ama bitmiyorlar yani. Bir türlü bitmiyorlar.
Neyse, bitireceğiz inşallah bu iki üç gün içerisinde. E, matematiğe gelelim. Matematik yani ben beklentinin altına kaldı benim şeyimde, tarafımda. Belki siz, siz daha iyi yapmışsınızdır. Zaten çok zor bir matematik değildi. otuz net yani cidden beklentimin altında kaldı. E, matematikte pratiğim azaldı, onu da söyleyeyim. Biraz T Y T'de işte çok fazla bilgi yok ama genel olarak pratik azalması. Sadece denemeden denemeye haftada bir tane T Y T mat denemesi çözüyorum. Bilmiyorum, önümüzde full denemeyle de gidebilirim ya da böyle yarım kalmış bir tane soru bankası da çözebilirim. Çünkü yani nasıl deseler de T Y T matematikte mesela soru bankası o kadar önemli değil, deneme falan diyorlar da. Ya bence pratik işi bazı şeyler. Yani alıp bir tane bitirsem mesela çok daha rahat çözerim ilk yirmi soruyu. Biraz korkmadan çözerim. İşte biraz da <clears throat> geometri ile uğraşsak güzel bir matematik çıkar yani. Sürekli sürekli deneme bence, yani kendi şeyime göre söylüyorum ben. Deneme çözmeden belli, yani senenin başında mesela ilk bir denemeye girsem yirmi yapacakken şeyde falan ilk denemelerimde otuz beş üstü matematiğe çıkardım. Hiç deneme çözmeden. Branş denemesi çözmeden. Sadece soru bankası konu şeyinde. Ama şimdi şu an pratiğim düştü. otuzlara geriledim. Yani soru bankası bence önemli dediğim gibi. Ya belki böyle ortalama bir soru bankası çözerim. Ya hepsini bitirmem ama genel bir tararım soruları. Pratik artsın diye. Bir de yandan yandan deneme çözerim matematikte. Matematikte Türkçe'ye önemi, gereken önemi vereceğiz. Yandan da fen çalışacağız. Sosyal içinde bir tek branş denemesi. Bir de belki şu garanti netler kampları var ya, onlara bakarım. E, matematik bu şekilde beklentimin altında kaldı. Ama fena bir matematik mi? Değil yani. Yine otuz net. Fen bilimleri on altıya üç. Bu da bir net aşağı geldi. on yediye iki bekliyordum ben hesabıma göre. Yapacak bir şey yok. Fenimiz kötü değil ama. Ya biyolojisi çok basitti bence. Kimyasında bir tane yapamadığım soru var. Bir tane de yanlışım olabilir kimyada. İki yanlış da fizik geldi. Fizikte bazı noktalar, yer, konulara çalışmam gerek. Bir de branş denemesini arttırmamız gerekiyor fizik için. Şimdi şöyle netlerimi göstereyim. Puanlarımız şu şekilde. Puan, yani herhangi bir amacım yok M S Ü'de şu puanlar nereye geliyor, ne geliyor hiçbir şey bilmiyorum da. Sayısalda otuz dokuz bine girdik. En baştaki sayısal, ikinci sözel, üçüncü eşit ağırlık. Sırayla bakalım. Sonucu da genel zaten biliyorsunuzdur onu. Sayısal otuz dokuz bin. Ee, iş, sözelmiş ikinci. kırk üç bin. Eşit ağırlık otuz dokuz bin. Genel otuz sekiz bin. Yani genel manada şeye bakarsak fena değil. Yani otuz sekiz bin fena değil. Ama benim şeyim geçen seneki M S Ü'ye göre dört net arttırabildim sadece. Tabii ki sosyalim o zaman çok daha iyiydi bundan ama Yine de bir tık beni yaraladı bu şey. Yani beklentime göre ya kötü değil. Asla şey diyemem ama işte berbat yapmışım, batırmışım diyemem ama beklentimin altında kaldı. O yüzden biraz moralim bozuldu. Ben bir yirmi beş bin civarı bir yirmi beş bin gelseydi mutlu olurdum. yirmi beş otuz yirmilerde bir şey gelseydi. Neyse kalan zamanda biraz da arttırmaya çalışacağız. Bu sıralamayı bir de şu yüzden sevmedim. Çok fazla bir şey var. Yığılma var. Yani herkes seksen doksan bandında yapabiliyor. Yani çok işi yapabiliyor. O yüzden bu yığılmadan dolayı da korkuyorum biraz. Yani sınavda da böyle bir şey yaparsak bir iki net eksik gelse on bin geriye atıyor T Y T. Belki genel sınavı o kadar etkilemiyor ama yine de belli bir yerde etkiliyor. Mesela dinde benim arada kaldım. İki, bir tane yorum sorusu vardı. Yanlış yaptım. Beni beş bin, yani beş bin değil de belki din sorusu iki bin üç bin geriye attı. Yani aynı şekilde Türkçe'de mesela arada kaldığım bir soru varsa o da aynı şekilde üç bin falan geriye atıyor. Ee, yani bunlar da hep sıkıntı. Mesela fende aynı şekilde. Mesela o kimya sorusunu yapsaydım, kime sorsam yapamamış o kimya sorusunu. Ben yapsaydım belki de beni gerçekten iyi ileri atacaktı. Bu tarz detaylar da gayet önemli yani. Bu detayları şey yapmaya çalışacağız. Halletmeye çalışacağız. Dediğim gibi üstüne çok bir şey diyemem. İşte netimiz ortada, şeyimiz ortada. Sıralamamız ortada. Ortada. Kötü değil. Ee, Yani normal. Bekle, beklentimin altında ama kötü değil yani. Ee, işte dediğim gibi T Y T'nin de zamanı var. Daha şu A Y T'yi bitireceğim. Ondan sonra yavaş yavaş T Y T'ye başlarız. O şekilde. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, görüşürüz.